Bugün kedi beslemeye gerçekten çok fazla kedi geldi. Bir sürü mama koyduk böyle kutulara falan. Şöyle az önce bir sürü vardı. Gitti çoğu. Bir de ileri de koyduk. Bak bu da yeni gelmiş galiba. Bu da çok sevgi istiyor. Gel. Gelin kedicikler. Ay bak burada bir tane daha var. Dobi nerede? Dobi'yi bulmalıyım. Hepsi etrafıma geldi. Tamam, şimdi diğer kedilere bakma zamanı. Bak burada da Ponçi'ye benzeyen var. Pis, pis, pis. Ponçi bu çok benziyor. İleride var bir sürü. Ay ısırma. Isırma. Pis, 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 pis. Gel gel gel. Ay kaçma.
Küçük olan çok kuru.
Pis, pis, pis. Buraya koydum mamaları, yiyorlar bunlar da. Yiyin. Tamam kaçma ya minik kedi.
Ya şunu niye sana gibi?
Ay nasıl büyümüş Sütlaç. Gel. Ay ne haber? Birader. Ay şu da peşimi salmıyor. Bak Dobi de burada. <laughs> Dobi ne yapıyorsun? Hadi Dobi senin de mamanı verelim. Sonra da eve gidelim. Nasıl koşuyor mama için? Hadi çık bakalım, verelim mamanı. Yanlışlıkla çok fazla döktü. Bugün de limitini doldurduk. Bayağı mama harcadı. Şimdi salsana peşimi, niye geliyorsun hala? Mamasını da verdim 1000 kere. Gel hadi oturalım o zaman. Gel. Geç banka oturalım. Hadi gel. Dertleşelim biraz. Geç şuraya. Geç. Ha sevdireceğim, gel. O zaman sürtün bacaklarıma. Çok tatlı yattı bu. Canım.